Evet, herkese merhaba arkadaşlar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün çok özel bir canlı yayına karşınızdayım. Bildiğiniz üzere çok uzunca bir süredir arkadaşlar altcoin sepetleri oluşturmamıştık. En son hatırlarsanız sizlerle beraber Nisan ayı içerisinde çok güzel sepetler oluşturduk. Bu ürünlerin arasında birçoğu çok güzel fiyat hareketlilikleri yaşadı, yaşamaya da devam edecek. Yine bunun öncesinde arkadaşlar hatırlarsanız Eylül ayı içerisinde de sizlerle beraber yüksek boğa potansiyeli kontrol listemi paylaştım. Burada neyi konuşmuştuk? Birkaç tane 11 tane kritik nokta paylaştım arkadaşlar. Burada projeleri belirlerken yine bunun arkasından isimleri de paylaşmıştım. 13 Eylül'den bu yana bu ürünlerin geldiği yer bellidir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber de 2024 özel altcoin sepeti potansiyeli yüksek altcoin'leri konuşacağız. Dolayısıyla çok sağlam bir yayın olacak arkadaşlar. Beğeni sayısını hızlı bir şekilde yukarı doğru ittirelim. Dediğim gibi tamamen altcoin'leri konuşacağız. 2024 özele ait altcoin'lerimi listemi sizlerle beraber paylaşacağım. Bu liste içerisinde arkadaşlar toplamda 20'nin üzerinde altcoin var. Ekosistem ekosistem olarak bunları ayırdım. Teker teker üzerinden geçeceğiz. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Dediğim gibi sizlerden beklentim beğen butonuna asılmanızdır arkadaşlar. Bu videoda 1000'e yakın bir beğeni sayısı görmek istiyorum. Her bir projeyi detaylı bir şekilde inceledim, süzdüm. Bunun arkasından da sizlerle beraber şu anda paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde geçiyorum. Dediğim gibi önceki sepetleri incelemek istiyorsanız Nisan ayındaki altcoin sepetlerine bakabilirsiniz. Yine bunun arkasından Twitter üzerinden de mutlaka bizleri takip edin. Niye? Çünkü Eylül ayı, Ekim ayı içerisinde, Kasım ayı içerisinde birçok farklı potansiyelini gördüğüm, setup'ını gördüğüm altcoin'leri de burada paylaştım. Bunları kaçırmak istemiyorsanız mutlaka bizleri Twitter üzerinden, YouTube üzerinden, yine Telegram kanalı üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına bırakacağım. Şimdi gelelim 2024'e özel altcoin sepetimize. Şimdi arkadaşlar burada sizlerle beraber 5 tane ana kategoriye ayırdım bunu. Ekosistem ekosistem olarak inceleyeceğiz. GameFi, Layer 1, yapay zeka, RWA, yani RWA nedir? Buna biraz sonra değineceğiz ve DeFi alanında da altcoin'leri ekleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle beraber sepetimizi oluşturacağız. Dolayısıyla hızlı bir şekilde başlangıcımızı yapalım. Şimdi birinci etapta arkadaşlar GameFi ekosistemi üzerinden başlayacağız. GameFi ekosistemi üzerinden başladığımızda burada birinci isim arkadaşlar Games for Living olacak. 0.037 civarında bir fiyat hareketi mevcut. Burada arkadaşlar toplam maksimum arzına baktığınızda 10 milyar civarında toplam maksimum arzı var. GameFi ekosisteminin en önemli olan potansiyeli yüksek oyuncularından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Hatırlarsanız 2023'ün başında arkadaşlar Twitter üzerinden şunu paylaşmıştım. Sıradaki boğada iki tane ana ekosistem olacak arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi GameFi, ikincisi ise yapay zeka olacağını konuşmuştuk. Burada birçok ürünün adeta ATH'larını çok güzel bir şekilde sıyırdık arkadaşlar. Güzel fiyat hareketlilikleri gerçekleşti. Şimdi de burada GameFi ekosisteminde Games for Living birinci ismimiz olacak. Bunu hemen geliyorum. GameFi ekosisteminin birinci ürünü olarak ekliyoruz arkadaşlar bu ismi. Şimdi burada özellikle dünkü yayını kaçıranlar varsa dünkü yayını izlesinler. Bitcoin tarafında arkadaşlar şundan bahsetmiştik hatırlarsanız, hemen hızlı bir şekilde geleceğim. Çünkü buradaki analiz kritik olacak arkadaşlar. Şimdi burada neyi konuşmuştuk? Bitcoin tarafında arkadaşlar 30 bin dolar seviyesi, 32 bin dolar seviyesini kırdıktan sonra bunun halen retestini gerçekleştirmedik. Dolayısıyla burada bir önceki cycle'dan yukarı yönlü benzer bir fiyat hareketi görebiliriz. 0.5 Fibonacci seviyesinden fiyatın ret yiyip burada 30 bin dolar seviyelerini gelmesi durumunda arkadaşlar bu ürünlerin tamamında tekrar ekleme yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki alım seviyeleri tamamen sizin risk iştahınıza bağlıdır. Bunu tekrar etmek istiyorum. Bitcoin tarafındaki geri çekilmelerde düşenleri toplamak sevaptır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim tekrardan. Şimdi gelelim ikinci ismimize. GameFi ekosistemin ikinci ismi arkadaşlar Nakamoto Games olacak. Hatırlarsanız Nisan 2023 tarihindeki sepetimde vardı bu isim. Şu anda da yine aynı şekilde arkadaşlar Nakamoto Games'i ekliyorum. 1.31 dolar civarında seyrediyor. Toplam maksimum arzı 180 milyon civarında arkadaşlar. Burada da birçok farklı ürün üretiyorlar. Firma devamlı olarak çalışıyor arkadaşlar. Hatırlarsanız buradaki checklistimizde neyi söylemiştik? Güçlü ve etkileşimi yüksek topluluk, başarılı tokenomics, Yine bunun arkasından güçlü bir ekibin olması, alanda deneyimli ekip demiştik arkadaşlar. Buradaki parametrelerin birçoğunu aslına bakarsanız Nakamoto Games karşılıyor. Dolayısıyla sepetimizdeki ikinci ürünlerden bir tanesi olacak. Şimdi bunun arkasından diğer ürün Veracity yani VRA. Burada da arkadaşlar sepetimize hemen Veracity'yi de ekleyelim. GameFi ekosistemi için bu. Buradaki ürünleri arkadaşlar tamamen siz inceleyin. İnceledikten sonra ancak ve ancak ondan sonra yatırım yapmayı da mutlaka unutmayın. Bakın bunu tekrar altını çizeyim. Şimdi bunun arkasından konuşacağımız sıradaki isim arkadaşlar Sidus olacak. Sidus'u çok uzun zamandır paylaşıyorum. Çok güzel fiyat hareketlilikleri yaşadı. Halen arkadaşlar ATH'nin çok aşağısında, yani burada toplam grafiğe baktığınızda diplerde takıldığını görmektesiniz. Ayı piyasası içerisinde ekip durmadan çalışmaya, işbirlikleri yapmaya devam etti. Burada hali hazırda burn mekanizması da, yani token yakım mekanizması da aktif hale getirilmiş durumda. Dolayısıyla Sidus tarafında da arkadaşlar çok güzel fiyat hareketleri özellikle 2024 yılı içerisinde boğanın gelmesiyle beraber devam edeceğini düşündüğüm isimler arasında yer alıyor. Dolayısıyla Sidus'u da arkadaşlar GameFi ekosistemindeki sepete ekliyoruz. Bunun arkasından konuşacağımız sıradaki isim nedir? Hemen ona bakalım. Virtua Collect. TVK arkadaşlar, bunun kısaltması 0.049 civarında seyrediyor. Toplam maksimum arzı 1.2 milyar. Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. Yine buna ilaveten arkadaşlar burada neyi göreceksiniz? ATH'ın yaklaşık olarak %96 civarına gerisinde seyretmektedir. Halen grafikte çok diplerdeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu üründe de güzel bir fiyat hareketli geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla GameFi ekosistemindeki 5. ismimiz de arkadaşlar TFK olacak. Şimdi bunun arkasından gelelim GameFi ekosistemindeki son ürüne, Ultra arkadaşlar. Şimdi Ultra, şundan bahsetmek istiyorum. Hepiniz tahmin ediyorum Steam kullanıyorsunuz. Steam'i biliyorsunuz, oyunlar için özellikle geliştirilmiş bir platformdur arkadaşlar. Bunun blockchain tarafındaki karşılığı da Ultra olduğunu söyleyebilirim. Toplam maksimum arzı 1 milyar. Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. Yine buna ilaveten ATH'ın yaklaşık olarak %93 civarına gerisinde seyrediyor arkadaşlar. 19 cent civarında. Dolayısıyla burada Ultra'yı da hızlı bir şekilde GameFi ekosisteminin sepetine eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun arkasından konuşacağımız sıradaki ürün arkadaşlar Injective olacak. Injective Layer 1 kategorisinde yer alacak.
Önceki dönemde arkadaşlar Nisan ayındaki sepetimizde vardı. 6 dolarlardan yukarı yönlü 18 dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli yaşadık. Bu fiyat hareketini arkadaşlar şunu düşünün sadece. Halen boğa piyasasının birinci aşamasındayız. Yani halen akümülasyon devresi içerisindeyiz arkadaşlar. Asıl boğa başladığında Injective tarafındaki potansiyeli bir hayal edin sadece. Bunun dışında başka da bir şey söylemeyeceğim. Şimdi dolayısıyla birinci ismimiz arkadaşlar Injective 16 dolar civarında. Burada geri çekilmelerde parçalı bir şekilde ürün toplamanın sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Her bir ürün için geçerlidir bu arkadaşlar. Yamyamlık yapıp bugün itibariyle bütün paranızı herhangi bir şekilde herhangi bir ürüne yatırmayın arkadaşlar. Burada önemli olan dollar cost average stratejisileri. Bakın bunu tekrar söyleyeyim. 2024 sepetleri bu. Şimdi bunun arkasından konuşacağımız sıradaki Layer 1 kategorisindeki isim Nexa olacak. Nexa'yı Twitter'dan bizleri takip edenler hatırlayacaklardır. Bakın yine şurada da arkadaşlar Eylül ayı içerisinde paylaştığım sepette vardı Nexa. 13 Eylül'den bugüne geldiği fiyat hareketini grafikten bir inceleyin arkadaşlar. Ben şimdi burada zaman kaybetmek istemiyorum. Dolayısıyla Nexa'yı da Layer 1 kategorisindeki ikinci ürünümüz olacak. Gelelim sıradaki isme Layer 1 kategorisinde arkadaşlar Tectum. Tectum toplam 10 milyon civarında toplam bir arzı var. 10.65 dolar civarında seyrediyor. Boğa bakiri bir ürün arkadaşlar. En son ATH'ı 4 ay önce yapmış 17 dolar civarında. Tectum'a bak bakalım. Hemen ekleyelim sepetimize. Bunun arkasında arkadaşlar Layer 1 kategorisindeki bir sonraki isim. Bu arada chat kısmına yazmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka abone olmanız gerekiyor. Sıradaki isim arkadaşlar Xan'ı olacak Neura. Bu aynı zamanda hem yapay zeka hem de Layer 1 kategorisinde yer alıyor arkadaşlar. Potansiyeli yüksek, boğa görmemiş bir isim. Boğa görmemesi hatırlarsanız bizim yüksek boğa potansiyeli kontrol listemizdeki kontrol noktalarından bir tanesiydi. Boğa bakiri olması. Dolayısıyla burada bu üründe Layer 1 kategorisinde arkadaşlar eklemesini yapıyoruz. Şimdi gelelim bunun arkasından sıradaki isme. Layer 1 kategorisindeki bir diğer isim arkadaşlar Kaspa. Bizleri devamlı olarak takip edenler bu üründen çok güzel fiyat hareketlilikleri yakaladılar. Kaspa 14 sente ulaştı arkadaşlar. Burada Kaspa tarafında da tekrardan 2024 yılı içerisinde çok güzel fiyat hareketlilikleri geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Layer 1 kategorisinde hala taşımaya devam ediyorum bu ürünü.
Kaspa'yı konuştuk. Şimdi arkadaşlar son isim çok taze bir proje. Hem Layer 1 hem de yapay zeka, yani yapay zeka tarafındaki bir ürün olacak. 0.50350 civarına seyrediyor. Henüz borsalara düşmüş bir isim değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu isim yüksek risk kategorisine yer alıyor. Dediğim gibi çıkalı henüz çok, yani yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 2-3 aylık bir süre oldu. Dolayısıyla bu ürünü ilk etapta mutlaka bir incelemenizi istiyorum. Cubic Network arkadaşlar. Cubic Network'ü de bundan dolayı hemen hızlı bir şekilde Layer 1 kategorisine ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim yapay zeka tarafına. Şimdi yapay zeka tarafına geldiğinizde birinci isim arkadaşlar Render olacak. Render'ı hatırlarsanız bakın burada 11 Ekim'de paylaşmıştık. Yükselen bir üçgenimiz vardı. Üst band kırılımıyla beraber yukarı yönlü fiyat hareketli gelir diye konuştuk. Bu fiyat hareketli 3.40'a kadar geldi. Dün arkadaşlar Twitter üzerinden de paylaştım. 3 dolar ve 2.95 ve üstündeki kapanma sonrası yukarı yönlü fiyat hareketli devam eder diye konuşmuştuk. Bunun arkasına arkadaşlar yukarı yönlü çok güzel bir fiyat hareketli yakaladı. Bakın şurada bunu hali hazırda dün itibariyle paylaştım arkadaşlar. Render 2.95 destek gerisi TikTok demişiz. Bunun arkasından yukarı yönlü zaten fiyat hareketine devam ettiğini görmektesiniz. Dolayısıyla yapay zeka kategorisindeki potansiyeli yüksek 2024 sepetimizde yer alacak olan ürünlerden bir diğeri de arkadaşlar Render olacak. Bunu hali hazırda şurada da paylaşmıştım arkadaşlar 13 Eylül tarihinde. Dolayısıyla bu üründe taşımaya devam ediyoruz. Şimdi gelelim sıradaki yapay zeka kategorisindeki bir diğer ismi arkadaşlar. Render'dan sonra PAL gelecek. Bu ismi de paylaşmıştık öncesinde, 18 sente kadar geldi arkadaşlar. Sepetimizde 2024 sepetimizde de yer alacak olan isimler arasında yer alacak. PAL'ı da yapay zeka kategorisine ekliyoruz. Sıradaki isim arkadaşlar PAL'dan sonra olacak ismimiz FET olacak. FET'i de öncesinde bakın şurada gerek Nisan ayında arkadaşlar gerekse Twitter üzerinden bunun arkasından paylaşmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam 24 cent civarındaydı. Hemen şöyle bir hızlıca aşağı inelim. FET, FET, FET.
Bakalım. FET'i bir bulalım arkadaşlar. FET bakın. 24 Ekim'de paylaşmışım arkadaşlar. 27 cent civarındaymış. Bunun arkasından zaten yukarı yönlü, şu anda yanlış hatırlamıyorsam 44 cent civarında olması gerekir arkadaşlar. Evet, 45 cent civarına kadar ulaşmış bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla bu tür fiyat hareketliliklerini dediğim gibi kaçırmak istemiyorsunuz. Bu setupları mutlaka Twitter üzerinden de bizleri takip etmeyi unutmayın. 2024 listemizde de FET olmaya devam edecek arkadaşlar. Yapay zeka kategorisinde. Şimdi bunun arkasından sıradaki ismimiz ARK olacak. 0.054 civarında toplam 1 milyar bir arzı var arkadaşlar. Ethereum ekosistemi üzerine yer alıyor. Yapay zeka ekosisteminde. Bu ürünü de yine paylaşmıştık. Taşımaya devam ediyoruz. Sıradaki ismimiz arkadaşlar 0x0 olacak. Hem akıllı kontrat hem de yapay zeka kategorisine yer alıyor. 11 cent civarındadır. Hemen onu da ekliyoruz arkadaşlar. Son olarak yapay zekada atladığım bir şey var mı diye bakacağım. Yok arkadaşlar. Şimdi gelelim sıradaki ekosisteme, RWA, yani Real World Asset olarak da adlandırabiliriz bunu. Hemen bir beğeni sayısına bakalım. Beğeni sayısı çok düşük arkadaşlar. Beğeni sayılarını arttıralım. Bu altcoin sepeti büyük emek doğrultusunda yapıldı. Dolayısıyla arkadaşlar burada beğeni sayısını olabildiğince arttıralım. Dediğim gibi her bir beğeni bize motivasyon kaynağı. Dolayısıyla bu içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim RWA kategorisine. RWA kategorisinde arkadaşlar birinci isim Rio olacak. Hemen şöyle projeye bir bakalım. Rio arkadaşlar toplam 55 milyonluk bir arzı var. Ethereum ekosistemi üzerine yer almakta. RWA kategorisindeki en önemli potansiyeli yüksek olan isimlerdendir arkadaşlar. Bunu daha öncesinde Twitter üzerinden de paylaştım setup'ını. 2024 sepetimizde de kalmaya devam edecek olan isimlerden bir tanesi olduğunu söylemek istiyorum. Sıradaki isim RWA kategorisinde Nexara olacak. 0.096 civarında bir fiyat hareketli var. 850 milyonluk bir arzı söz konusu. Burada da Nexara'yı da ekliyoruz arkadaşlar. Son isim de RWA kategorisinde Boson Protokol olacak arkadaşlar. Boson Protokol'e ekledik. 19 cent civarında toplam 200 milyon civarında bir maksimum arzı var. Burada NFT yine aynı şekilde Real World Asset ekosistemi üzerinde yer almaktadır. Şimdi son olarak da arkadaşlar gelelim DeFi tarafına. DeFi'da da birinci isim Link olacak. Link'i eklememin sebebi arkadaşlar buradaki sepet içerisindeki risk katsayısını biraz daha düşürmek. Yine bunun arkasından ikinci isim LDO olacak. 2.26 civarında bir fiyatlaması söz konusu. Şu anda toplam 1 milyarlık bir arzı var. Bunun arkasından sıradaki isim arkadaşlar CFund olacak. Şimdi CFund niye önemli? Niye DeFi tarafına koydum? CFund'u koymamın sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki boğa sezonunda Launchpad'ler üzerinden çok güzel paralar kazandık. Bunun devamlılığı 2024-2025 sezonunda da gelecektir. Dolayısıyla şu anda CFund, daha sonra Seedify arkadaşlar, Launchpad ekosistemi içerisindeki en önemli oyuncularından, tıpkı 2021 yılında nasıl çok güzel projeleri fiyatladıysak arkadaşlar CFund üzerinden, Launchpad'ler üzerinden, şu an tekrardan da 2024 yılı içerisinde bunun geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla CFund önemli bir oyuncu olacak. Bakın bunu tekrar söylemek istiyorum. Launchpad'ler tarafında eğer şimdiye kadar herhangi bir işleminiz olmadıysa mutlaka bunu bir inceleyin arkadaşlar. Son olarak da DeFi tarafında arkadaşlar, gerçi bunu yapay zeka tarafına da koyabiliriz. Zignaly olacak arkadaşlar. DeFi'ye ekleyeyim şimdilik. Şimdi Zignaly niye ekledim? Zignaly arkadaşlar aynı zamanda yapay zeka kategorisinde de birçok farklı yapay zeka backup'lı işlemi de proje lansmanını yaptı. Dolayısıyla burada çok güzel bir potansiyel yattığını düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla bu projeyi de incelemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, altcoin sepetimiz 2024 için arkadaşlar hazır durumdadır. Dolayısıyla bu isimlerin her bir tanesini ilk etapta dediğim gibi mutlaka mutlaka detaylı bir şekilde inceleyin. İnceledikten sonra arkadaşlar ancak ve ancak bunun arkasından tekrardan detaylı bir şekilde yatırım yapmanızı daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Hiçbir şekilde yamyamlık yapmanızı istemiyorum arkadaşlar. Bakın Eylül içerisinde, Nisan ayı içerisinde bu sepeti paylaştığımızda buradaki ürünlerin birçoğu diplerdeydi.
Ama şu anda neyi görmektesiniz? Buradaki ürünlerin her bir tanesi arkadaşlar çok güzel fiyat hareketleri yakaladı. Dolayısıyla bu iş biraz da sabır işidir. Bakın bunu unutmayın. Hiçbir şey bugünden yarına olmaz. Buna bağlı olarak detaylı bir şekilde incelemenizi yapın. Bitcoin tarafındaki analizleri zaten devamlı olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Ve şunu unutmayın. Düşenleri toplamak arkadaşlar, yani korkuyu satın almak bu piyasa içerisinde kazanmanın en önemli kilit parametresidir. Bunu birçok defa yaşadık. Bakın burada herkes 15.800 dolar seviyesine geldiğimizde 12.000 dolar çığırtkanlığı yapıyordu. Size ne demiştim? Burayı toplayın demiştim. Yine bunun arkasından 25.000 dolar seviyesine geldiğimizde bundan sonra düşmez dendi. 19.800 dolar seviyesini konuşmuştuk arkadaşlar. Burada tekrardan 19.800 dolar seviyesine geldiğinde kimse almak istemedi. Yine çok büyük bir fırsattır diye söyledim. Videolar var. Twitter'da paylaşımlarım var arkadaşlar. Açın bakın. Bunun arkasından tekrardan yukarı çıktık. Buradaki her bir düzeltme fiyat hareketli fırsattır diye birçok defa konuştuk. Dolayısıyla arkadaşlar sıradaki fiyat hareketliliğinde oluşabilecek olan fırsatta mutlaka ekleme yapmayı düşündüğüm ekosistem arkadaşlar altcoin'ler bu şekildedir. Evet, beğeni sayısını arttıralım arkadaşlar. CSX arkadaşlar isimlerin belli bir kısmını zaten hali hazırda birinci sepette mevcut. Dolayısıyla tekrardan benzer isimleri koymak istemedim arkadaşlar. Yani bu sepet hala geçerliliğini sürdürüyor. Yani şunu düşünmenizi istemiyorum bakın. Yine aynı şekilde burada paylaştığım isimler. Bu isimler aynı şekilde geçerliliğini sürdürmeye devam etmektedir. Bu yeni sepet arkadaşlar. 2024 için. CSX buradaydı bakın. Burada görebilirsin. Funda. Evet, aynen öyle. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi Bitcoin takip etmeye devam edeceğiz. Yarın tekrardan bir Bitcoin canlı yayında beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı ve en önemlisi piyasanın bir adım önde olmak için mutlaka bizleri Twitter ve Telegram kanalı üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.